Herkese merhaba, ders çalışma günlüğüme hoş geldiniz. Bugün sizlere dershane sonrası nasıl ders çalıştığımı göstereceğim. Şimdi size ilk önce bir düzenimden bahsedeyim. Normalde biliyorsunuz ki okula gidiyordum ama açığa geçtim. Açığa geçince de dershaneye başladım ve şu an mezunlarla birlikte gidiyorum. E, o yüzden de saat dokuzda başlıyor dershanem, birde bitiyor. Bazenleri kütüphaneye gidiyorum. Bu genelde böyle bir hafta kütüphane, bir hafta ev gibi oluyor. Çünkü ben bir şeye sabit kalmaktan çok sıkılıyorum. Aslında bu gerçekten çok kötü bir şey ama bilmiyorum, çok hemen bunalıyorum. O yüzden işte bir hafta kütüphaneye gitmeye taktıysam bir hafta evde çalışmaya takıyorum. Bu hafta da evde çalıştığım haftam. Evde tekrardan işte çalışmaya başlıyorum. Bu da işte bir e, iki saat falan yaklaşık dinlendikten sonra oluyor. üç gibi falan çalışmaya başlıyorum. Bu şekilde yani benim aslında günlük rutinim. Bu arada saçımı yapmaya çalıştım. E, Dyson'ı aldığımızdan beri sanırım ilk veya ikinci defa falan saçımı bukle yapmaya çalıştım. Ama bakın, burasını ilk önce yaptım. Sonrasında burayı yaparken burası açıldı. Sonrasında ben de videoyu başlatmadan önce burayı da açmaya çalıştım ama hani burası çok da iyi açılmadı. Böyle garip bir şey oldu. Yani iğrenç bir şey oldu. Neyse, çok da sorun değil. Ne yapalım artık. Şimdi ilk kısımda neler yapacağız onları bir ilk söylüyorum. yirmi beş soru paragraf denemem var. Onu çözüyoruz. yirmi soru problemim var. Onu çözüyoruz. Sonrasında iki test fiilde çatı testlerim var. Onları çözüyoruz. Sonrasında bir de bir video geometri var. Paralel kenara geçtik. Oradan da bir video izliyoruz. Ve sonrasında geliyorum. Ama ilk önce bunları yapalım. O zaman başlayalım. Şimdi ben size söylediklerimi yapıp geldim. O kısım zaten hızlı halloluyor. Artık böyle rutin gibi bir şey olduğu için ilk önce onları halledip sonrasında ana böyle diğer branş derslere geçiyorum. E, şimdi ilk önce biraz yemek yiyeceğim. Sonrasında geri dönüp hayvanlar aleminden altı test çözeceğim. Bilmiyorum ama birinci ünite gerçekten çok kötü ama şu an bu canlılar alemi falan bu kısım gerçekten güzel. Onun dışında kimyadan asit bazlara başlayacağım. Bir o kısım kaldı sanırım kimyada. Onun dışında da daha bir şey yapmam. Ya yapacağım da şu an bu hani ikinci kısımda bu iki maddeyi hallederim.
E, o yüzden şimdi dediğim gibi bir biyoloji, bir kimyayı halledip ben geliyorum. O yüzden hoşça kalın. Bu arada perdem nasıl? Sonunda geldiler. Gerçekten çok güzel oldu. Şimdi virüslere geçtim ama bu virüsleri anlamamışım. Yani anlamamışım değil de okuduğum bir kitapta bu kadar çok virüslerle ilgili detay yoktu. O yüzden ben de bu üç dört beş All Star'dan direkt bir özet anlatım dinleyeceğim virüslerle alakalı. Sonra zaten iki testim var. Onları çözeceğim. Bu testin arka kısmını çözmedim zaten. Ee, öyle yani. Videonun arasına çok kısa bir girmek istedim çünkü e, sizlere bir şey söyleyeceğim. Videonun ilerisinde soru cevap kısmı var. E, sadece bir soruyu hemen burada cevaplayacağım. Bir dershane, All Star, Baykuş üçünü birlikte nasıl götürüyorsun? Şöyle ki biliyorsunuz ki açığa aldırdım. Nasıl açığa aldırdım falan, neden aldırdım? Bunların cevapları ileriki kısımda. Şimdi ilk önce dershane ve All Star'ı birlikte götürmek kısmına geldiğimiz zaman birlikte götürebiliyorum çünkü okula gitmiyorum. Aslında bu sorunun sorulmasının nedeni de All Star aslında dershane gibi çok kapsamlı bir e, platform olması. Aslında size özel ders gibi düşünebilirsiniz bunu. E, işte hocaların farklı tekniklerle anlatılması, sizlere yapay zeka destekli eğitim sunması, işte zaten kitapları ayrı, üç dört beş yayın kalitesi ayrı. E, bu yüzden de ben ikisini birlikte götürebiliyorum ama size tavsiyem eğer okula gidiyorsanız kesinlikle sadece üç dört beş All Star. E, çünkü gerçekten çok yoğun bir tempoya zaten Y K S sürecinde giriyorsunuz. Buna ekstra bir de dershane katılırsa e, yani bilmiyorum aslında bu birazcık kişisel bir şey ama ben olsam kesinlikle öyle bir tempoya katlanamazdım. Benim planım şöyle oluyor. Zaten dershanede konuyu öğrenmiş oluyorum. Onun dışında yaz tatilinde de zaten T Y T konularına bir ön hazırlık yapmıştım doğal olarak. E ama tabii ki de hani dershanede öğrendiklerim yetmeyebiliyor. Dershane aslında her şeyin hızlandırılmış, anlatılmış bir biçimi. Zaten hani okula gitmediğim için ekstra ekstra bir kısa anlatım öğrenmiş oluyorum. O yüzden de eve geldiğimde konuya ekstra bir takviye lazım oluyorsa All Star'dan tekrarımı yapıyorum. E, Baykuş da bunun aslında planlama kısmında görev alıyor. E, on birinci sınıftan beri düzenli koçluk alıyorum. Yani aslında üçünü nasıl birlikte götürüyorsun değil, üçü aslında birbiriyle benim işimi daha da kolaylaştırıyorlar. O yüzden hani benim için yoğun değil, benim işimi kolaylaştıran bir e, düzen olduğu için ben o gözle bakıyorum. Şimdilik hoşça kalın.
Şu an neden yerde oturduğumu ben de bilmiyorum. Ee, sadece böyle bir farklı açı bulmaya çalışırken yerde buldum kendimi ve şu an <laughs> mikrofonla konuşuyorum çünkü canım çok mikrofonla konuşmak çekti. Yani bu kamerayı aldıysak bir konuşalım birazcık mikrofonla da, boşu boşuna durmasın. Kimya videolarını izledim. üç tane izledim bu arada. Asit baz bitti. E, onun testlerini çözeceğim. Onun dışında bir de biyoloji testlerini çözdüm. Evet, biyoloji testim altı tane vardı ve ben beş tane çözdüm. Şu an fark ettim onu. <sighs> Bir test daha çözmem gerekecek biyolojiden. Çok fazla nasıl açığa aldırdın, neden okula gitmiyorsun yorumları alıyorum. Aslında bunu bir videoda açıklamıştım neden okula gitmediğimi. Çünkü açığa aldırdım. Ee, ve nasıl açığa aldırdığımı da çok soruyorsunuz. E, lisanslı satranç oyuncusu olduğum için ve lisansınız en az üç kere arda arda yenilenince herhangi bir spor dalında açığa alabiliyorsunuz. Ben de böyle bir hakkım varken ve açığa almayı da zaten uzun zamandır düşünüyorken alayım dedim. Onun dışında bir önceki videoda sanırım kırmızı oje vardı. O ojenin numarasını da sormuşsunuz. Onu da söyleyeyim. Oje bu. Numarası da bu. Bu arada arada Instagram açsam mı diye düşünüyorum. Ee, ama böyle zaten Instagram'ım var. Takip etmiyorsanız Zülal Karahan. Kişisel hesabımmış gibi kullanıyorum. İçerik üretiyorsanız sürekli bir şey çekip atarsınız ya ben. Ama böyle YouTube kanalım için açsam mı diye arada da düşünüyorum. O yüzden fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlara lütfen yazın. Ona göre bu aralar bir düşünüyorum yani. Şimdi ben gidiyorum. Biyolojiden bir testimi çözüyorum. Sonrasında kimya testlerime başlıyorum. Asit baz çalışmışken bir beş test de oradan çözeceğim. Öyle. Hoşçakalın. Sorularınızı yorumlara da yazın. Bir sonraki soru cevapta görüşürüz. Saatlerimiz on iki oldu. Şu an on bir elli yedi geçiyor ve yarın benim T Y T denemem var. Ee, malum yani. Sadece son bir ısı sıcaklık testi çözecektim, bir beş tane. Ee, ama dedim yok. Yani şöyle aslında kolay sorular olsa direkt çözerdim ama bu karma soruları kaldı. O yüzden dedim zorlamaya gerek yok. Umarım hoşunuza gitmiştir. Diğer güzel videolarımda görüşmek üzere. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın.